Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Yani bu videoyu çekeceğimi ben bile düşünmüyordum. Ama ilk kez gerçekten başladığım işe devam ediyorum. Bu benim için de şaşırtıcı bir şey. Umuyorum ki hayatımın diğer alanlarında da bu başladığım işe devam etme olayını sürdürebilirim. Bugünkü videomuzun bir konusu var. Şaşırdığınızı duyar gibiyim. Bir giriş, gelişme ve sonuçtan oluşan 3 bölüm var. Yani ilginç, gerçekten hayat işte, insanın başına neler gelecek belli olmuyor. Oturdum saat gece 3'te bunu düşündüm. Dedim, böyle. Okuduğum kitapları düşünüyordum. Sonra bir anda dedim ki acaba hangi kitaptaki karakterler birleşse çok iyi bir ikili olurlar. Sonra biraz bunu düşündüm falan filan. Ve bu video fikri aklıma geldi. Bugün sizlerle beraber Tehlikeli Oyunlardan Hikmet Benol ve BoJack Horseman karakterlerini karşılaştıracağız. Ama neye göre? Bu ikilinin her karakteri iki iken Hikmet ve BoJack mesela. Bu ikili ne kadar iyi bir şekilde bir olayı yönetebilir, bir gruba liderlik edebilir. Yani kısacası bir projeyi bitirebilir. Bunu karşılaştıracağız bugün. Dediğim gibi aslında bu videonun konusu farklı bir videoydu. Ay, bu
Farklı videoydu mu? Bu videonun konusu farklı bir konu.
konusu farklıydı. Farklı bir konuydu. Konu da şuydu. Bir daha konu dersem gerçekten beni camdan atar mısınız? Neyse. Video şununla ilgiliydi. Hikmet Benol bu karakterlerin kaç tanesini döver ve sadece BoJack Horseman değil bir sürü karakter olacaktı. Karakterimiz yine Sherlock dizisinden Mrs. Hudson, yani Sherlock'un ev sahibesi. Şimdi bu kadının kocası bildiğiniz mafya falanmış. Yani kadının ev kiracısı Sherlock Holmes. Yani bu kadını zaten dövebilecek hayatta kaç kişi var? Hikmet Benol kesinlikle bunlardan biri değil. <laughs> Olay çok saçma. Neyse. Hikmet Benol kesinlikle Mrs. Hudson'ı dövebilecek biri değil. Bence Sherlock bile o kadını zor döver. Ama sonra dedim ki yani bilmiyorum hani hangilerini döver. Çünkü nasip kısmet işleri dedim. Ben de böyle bir videonun içeriğini değiştirdim. Aslında bu videoyu çekmiştim yani biraz. Bayağı bir çekmiştim. O kısımlardan da kesip kesip aralara koyarım diye düşünüyorum. Çünkü bence şu girişten daha iyi olmuştu. Şeylerimizi ben yazmıştım bir yere. Şimdi buldum.
Defter burada çok güzel, çok güzel, çok güzel defter burada. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tam olarak bu
Yırtmışım.
yırtmışım bayağı. Demişim ki aman çok önemsiz bir şey.
Arkadaşlar yırtmışım. Bitki notu almışım onun yerine. <laughs> Sizden özür diliyorum. Çok da komik fikirlerim vardı.
Şaka gibi ya, nasıl yırtmışım ya? Yırtmış arkadaşlar, o fikri. Kapat aç. Allah Allah.
Üzüldük. Neyse. Şimdi ilk karakterimiz BoJack Horseman'dan BoJack Horseman. Şaşırtıcı bir şekilde. <laughs> Şaşırtıcı bir şekilde. Şimdi BoJack zaten tüm seri boyunca da izledik. Çok depresif bir at. İnsanlara çok kötü şeyler yapmış bir at. İyi olmaya çalışıyormuş gibi görünen ama aslında iyi olmaya çalışmayan bir at. Ve son sezonlarda her ne kadar değişse de ki bence o kadar da değişmedi ama yeterli değildi. Çünkü o yolda o kadar fazla insanı incitti ve o kadar kötü şeyler yaptı ki en sonunda yaptığı şeyler, nasıl diyeyim, bir telafi edemedi teraziyi. Onun gibi benim kafamda o şekilde konumlandırıyorum. Yani çok kötü şeyler yaptı. Bunları belirli bir sebebe oturtabilirsiniz. Şu yüzden yaptı, bu yüzden yaptı diyebilirsiniz. Ama sonucu değiştirmiyor. Yani şöyle düşünün. Bir insanın iyi şeyler yapması o insanın kötü bir insan olduğu gerçeğini değiştirmez. Yani bir insan kötü bir insan olabilir. İyi şeyler yapmış kötü bir insan olabilir. Ki bence BoJack bu kategoriye bile zor girer. Dolayısıyla Hikmet de az önce de bahsettiğim gibi çok yalnız, çok içine kapanık böyle bir insan. Ve bunlar bence dünyanın en kötü ikililerinden birini oluştururdu. Ve Hikmet'i BoJack <laughs> olayın neyse bağlantı beni bitiriyor. Çok dibe çekerdi. İkisi beraber dipte takılırdı ve iyi bir takılma olmazdı. Yani bu şey gibi olmazdı. Mesela siz çok kötüsünüzdür ama yanınızda arkadaşınız durur ve o zamanları beraber atlatırsınız ve sonra ikiniz de yükselirsiniz. Bu şekilde olmazdı. Her gün daha da kötüye gitmeye devam ederlerdi. Hikmet kafa yerdi ya. Hikmet Benol'un BoJack Horseman'la bir projede çalıştığını hayal bile edemiyorum. Çünkü adam kafa yerdi. O yüzden çok kötü bir ikili olurlardı. Ama bazen çok karmaşık, çok zıt görünen şeyler birbirini çok iyi yükseltebiliyor. Yani belki çok psycho bir durum olur ve bazen kimyada hiç beklemediğiniz bir şey bir anda çok güzel bir şey olur ya. Öyle bir şey olabilir ama bunun olma ihtimaline ben 100 üzerinden 2,5 veriyorum. Teşekkürler. İkinci karakterimiz Diane. Diane'i ben çok seviyorum. Benim seride de en sevdiğim karakterlerden biriydi ve bence çok kompleks yazılmış, çok güzel yazılmış bir karakter ve çok gerçekçi. Normalde bunu başka dizilerde de gördük. Mesela Gilmore Girls'te gördük Ronnie'nin karakterinde. Mesela bir karakteri ilk başta bize çok başarılı gösterirler. Böyle her şeyi başarıyordur, müthiştir, herkes onu olmak ister. Sonra bir anda karakteri daha gerçekçi kılmak için son sezonlarda böyle karakterini böyle şey yaparlar. Böyle. Böyle karakter yok olur bir anda. Saçma sapan şeyler yapmaya başlar. Karaktere çok gıcık olursunuz. Karakterden nefret edersiniz.
Saçma sapan gider hayalindeki okulu bırakır <laughs> vesaire vesaire. Bu BoJack Horseman'da da bu spoiler değil. Bu tarz şeyler oluyor ama o kadar güzel yazılmış ki, o kadar güzel ki. Yani bayıldım. Rory'nin ben karakter gelişimini mesela Gilmore Girls'te çok fazla zorlama buldum bazı yerlerini. Ama mesela Diane için bunu söyleyemeyeceğim. Diane'le Hikmet ikisi de çok depresif karakterler. Ama ikisi de hayatta çok çabalayan karakterler ve ben ikisinin bir araya gelmesini çok isterdim. Gerçekten çok merak ediyorum. Yani bence birbirlerini iyi etkileyebilirler, çok kötü de etkileyebilirler. Ama iyi etkileme olasılıkları çok daha yüksek ilk ikilimize göre. Yani çok merak ediyorum. Acaba ne olurdu? Neler konuşurlardı? Nasıl bir hayat yaşarlardı? Ve bana yani gene yüksek bir ihtimal iyi bir hayat yaşarlarmış gibi geliyor. Birbirlerini yükseltirlermiş, daha iyiye giderlermiş gibi. O yüzden bunu ben gerçekten çok iyi bir, çok iyi demeyeyim de güzel, iyi bir ikili olur kategorisine koymak istiyorum bu seri. Bu ikiliyi. Üçüncü karakterimiz Princess Caroline ya da Prenses Caroline yani diyebiliriz, Türk sonuçta. Çok tatlı bir karakter. Bu karakteri de çok seviyorum. Belki Diane'den sonra favorim olabilir. Kendisi gerçekten ben hayatımda bu kadar hayatta bir yerlere gelmek için çabalayan, tırnağın dişine takan, bu kadar anaç, bu kadar iyi kalpli bir karakter görmedim. Yani o kadar sezon geçti. Bir kişiyi yarı yolda bırakmadı. Bir kişiye yalan yanlış bir şey yapmadı. Hep iyi şeyler yapmaya çalıştı. Hataları oldu mu? Kesinlikle. Hangimizin olmadı? Hangimizin hatası olmadı ya? Hepimizin oldu. Ama o her zaman iyiye gitmeye çalıştı. O yüzden Hikmet Benol'u da herhangi bir insanı da çok güzel yukarı taşırdı. Ama kendisi yorulur muydu bu durumdan? Kendisi aşağı düşer miydi? İşte bu da bir soru. Ama ben sonunda iyi bir ikili olacaklarını düşünüyorum. Çünkü ikisinin de aslında değer verdiği şeyler var. İkisinin de hayatta başarmak istediği şeyler var. Ama Hikmet bir tık daha Diane gibi bir karakter. O yüzden mesela Hikmet'le Princess Caroline'i bir tık farklı bir dinamiği olurdu. Dolayısıyla bu konuda kafam çok karışık. O yüzden bunu şu anda ben orta kategorisine koyacağım. Yani kategorimiz var. O kategorimize koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki karakterimiz Hollyhock. Doğru söyledim. BoJack'in kardeşi yani. Şimdi spoiler gibi olmuş olabilir ama zaten hemen öğreniyorsunuz. Bence o yüzden spoiler sayılmaz. Hollyhock çok tatlı, çok hayat dolu bir kız aslında. Bazı başına çok kötü şeyler gelse de seri boyunca. İlk başlarda öyleydi. Her ne kadar kendiyle ilgili çok hoş olmayan fikirleri olsa da her zaman hayatta insanlara ve çevresine ve gördüğü şeylere iyi davranmaya çalıştı. Kendisi için bunu bazen başaramadı. Bunu hepimiz seri boyunca da gördük. Ama gene de çabaladı. Ve Hikmet'le çok güzel bir ikili olurlardı. Hikmet onu kızı gibi görürdü. Ve bilmiyorum, kesinlikle ikisi de birbirini hayata bağlardı. Çünkü ikisinin de aslında hayatta Korktuğu şeyler, ne bileyim <clears throat> hoşuna gitmeyen şeyler aslında aynı. O yüzden olabilirdi. Bir sonraki karakterimiz <laughs> Mr. Peanut Butter. Şimdi Mr. Peanut Butter zaten bir köpek ve böyle çok heyecanlı, çok aktif, çok hareketli bir köpek. Ve Hikmet bence bu Peanut Butter'la beraber takılmaktan çok yorulurdu ve verimli çalışma olmazdı. Şöyle düşünün, bazen bazı gruplar olur. Gruptaki herkes çok lay lay lom eğleniyordur. Bir kişi tüm görevi üstlenir, böyle her şeyi yapar ve herkese çok gıcık olur. İşte öyle bir ikili olurlardı. Yani Hikmet bence Mr. Peanut Butter'dan ölesiye nefret ederdi. Yani çok nefret ederdi. Hiç hoşuna gitmezdi. Çünkü bence kendisi de karakter olarak çok böyle dışarı çok tatlı, komik görünse de aslında kendi içinde de çok sıkıntılı bir karakter. Ama bunu dışarı yansıtmamaya çalışıyor. Hikmet buna çok gıcık olurdu. Çünkü Hikmet düşüncelerini açıklamayı aslında oyunlarıyla seven bir insan. Tehlikeli oyunlar yazmayı seven bir insan ve Mr. Peanut Butter bunun tam zıttı. İşte iyi bir ikili olmazlardı kategorisinde bu ikili.
Bu tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam, bu tamam. Hı hı hı.
Bunu boş ver, bunu boş ver.
Tamam, tamam.
Sonraki karakterimiz Sarah Lynn. Çok üzülüyorum ya Sarah Lynn. Neyse. Sarah Lynn Hikmet'le tabii ki anlaşamazdı. Yani anlaşamazdı, olmazdı. Kötü bir ikili olurlardı bence. Çünkü Sarah Lynn'le de çok bilmiyorum ya. Olmazdı yani. Çünkü ama ikisi de çok acı çekmiş karakterler. Belki oradan bir bağlantı. Ya çok zıtlar yani. Zıt dediğim çok alakasız. Çok alakasız şey gibi düşünün. Şu an limon sıkacağı ile TYT matematik test kitabını karşılaştırıyormuşum gibi hissediyorum. <laughs> Yani anladınız mı? Yani belki de çok iyi bir ikili olurlardı. Mesela ne bileyim ceviz kıracağı ile atıyorum organik kimya. Belki çok iyi bir ikili ama hani onu bilemeyiz. O yüzden bunu organik kimya kategorisine koymak istiyorum. Bir sonraki karakterimiz Herb Kazzaz. Müthiş bir ikili olurlardı. Ya bu gene başladı ya. Müthiş bir ikili olurlardı. Muazzam. Tüm ikilileri geçerdi. İşte bak Diane'le ben çok beğenmiştim ya. Hani dedim ya belki çok iyi olurlardı, belki çok kötü. İşte Herb'le bence çok iyi bir ikili olurlardı. Çünkü ikisi de kazık yemiş adamlar. İkisi de çabalıyor. Müthiş bir karakter. Müthiş bir ikili olurdu. İkisi de birbirine uyumlu. Öyle bir liderlik yaparlardı ki tüm dizi sektörü var ya bunlar karşısında bayılırdı yani. Kesinlikle her şeyi başarabilirler bence. İkisi yani kesinlikle. Ben bunları... Evet. Bir sonraki karakterimiz Beatrice. Yani BoJack'in anası. Beatrice hayatta da çok, o da çok trajik bir karakter. Zaten BoJack Horseman'da bence trajik olmayan karakter yok. Todd'a bile çok üzülmüştüm ben bazı sahnelerde.
Beatrice zaten hayatında Beatrice hayatında zaten çok fazla insanlarla anlaşamayan biri. Ve bunun sebeplerini de gördük maalesef bir şekilde. Dolayısıyla Hikmet'le anlaşabilir miydi? Hayır. Hikmet'i BoJack'e benzetirdi ve Hikmet'ten nefret ederdi. Nefret, onu zorbalardı. Hikmet'i döver, <laughs> Hikmet'i döverdi. Hikmet'i duvardan duvara atar. Neyse. Sevmezdi. İyi bir ikili olmazlardı. Hiçbir şey başaramazlardı beraber bence. Tam tersi çok, yani başladıklarından çok daha kötü olurlardı. Hatta ve hatta bu ikili BoJack ve Hikmet ikilisinden daha kötü bir ikili olurdu. Ben de bunu savunacağım. Evet arkadaşlar, birkaç yan karakterimiz var. Ana karakterlerden birini unuttum. O da Todd. Şimdi diyeceksiniz ki Todd'u nasıl unuttun? Aslında unutmadım. İlk aklımda o vardı. İlk aklıma gelen oydu. Şimdi Todd çok <laughs> dizide gerçekten bu kadar şanslı bir karakter ben görmedim. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl şanslı adam, hani bayağı. Ama çok şanslı değil miydi? Yani hep dört ayağının üstüne düştü. Yani mesela bir ara CEO oldu. Adam bildiğin CEO oldu. Sonra bir anda CEO'luktan atıldı. Ve şey sahnesini ben çok seviyorum. O bir tane sahne var dizide, şey diyor işte kız. Hiç mi diyor hayatta bir hedefin yok diyor. O da diyor ki yok hani falan. Ama böyle o kadar komik yapmışlar ki sahneyi. Dolayısıyla Hikmet hayatta çok böyle baskı denmez de hayatta böyle çok fazla kendini bir yerde konumlandıramamış. Çok böyle yalnız, içine çok kapanık biri. Yani Todd'un tam zıttı. Belki de hani biz az önce Mr. Peanut Butter'ın çok zıttı dedik ya, o da zıttı. Ama Todd'un da başka bir şekilde zıttı. O da şu. Todd çok düşünmeyen bir insan. Yani yarını çok düşünmüyor. Bir olay oluyor. Onu çok üzüyor ama eğer gerçekten çok üzücü bir şey değilse ertesi gün unutuyor. Hikmet asla böyle biri değil. Hikmet eminim kendisine yapılan bir iyiliği de kötülüğü de hayatın sonuna kadar unutmuyordur. Ve hep düşünen bir karakter. Hep oyun yazan, hep kafasında bir şeyler olan, hep zihninde fikirler dönen biri. Yani aslında Todd'un gerçekten zıttı. Belki Mr. Peanut Butter için kişilik olarak zıt diyorsak, Todd için de biraz hayata bakış açıları olarak çok zıtlar yani. İnanılmaz zıtlar. O yüzden iyi bir ikili olmayabilirlerdi ama Hikmet Mr. Peanut Butter'dan nefret ettiği kadar eminim ki Todd'dan nefret etmezdi. Yani Todd'a gıcık olurdu. Ama mesela Todd'a bir şey olsa Hikmet Todd'u korurdu. Todd için yani bayağı bir sürü şey yapardı. Hikmet gıcık olurmuş gibi görünürdü. Ama aslında o kadar da gıcık olmazdı.
Ama bence kötü bir ikili olmazlardı. Bunu da Yani'nin bir üstünde olan güzel bir ikili. Ama Princess Carolyn'le olandan bir tık daha düşük seviyede olan seriye koymak istiyorum. Birkaç tane ana karakter olmayan karakterimiz kaldı. Küçük karakterler. Onlar hakkında çok bir fikrim olmadığı için onları koymadım. Aklıma bir şey gelirse zaten yorumlara falan yazarım. Bu video ne diyebilirsiniz ama bu videonun bir konusu vardı. O yüzden hakkımı yemeyin orada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun editlemesi çok zor olacak. Çünkü dediğim gibi çok fazla videoya başladım. Çok fazla konuyu değiştirdim falan filan. Umuyorum ki başarabileceğim. Benden çok farklı düşünüyor olabilirsiniz bazı konularda. Ve ben BoJack Horseman'ı da tehlikeli oyunları da okuyalı ve izleyeli çok fazla oldu. O yüzden belki çok saçma sapan şeyler söylemiş olabilirim. Ama eğer beğendiyseniz teşekkür ediyorum arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum, çok ilginç bir video. Yani çok farklı kategorileri bir araya getiriyor. Bilmiyorum, ikisini de aynı anda izleyen ve okuyan var mı acaba? Çok merak ediyorum. Ama düşünceleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada videonun bazı yerleri saçma gelmiş olabilir. Tekrar teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizim buralarda olduğumuzu unutmayın. Görüşürüz.